Selam arkadaşlar, Fizik Maratonu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda E B A on ikinci T Y T sınav sorularını çözeceğiz. Birinci soru, yukarıda verilenlerden hangileri bilimsel araştırmalarda etik ilkelere uygun olmayan davranışlardandır? bir. Yapılan bilimsel çalışmaların eksik yönlerini ve olumsuz sonuçlarını gizlemek. Uygun olmayan bir davranıştır arkadaşlar. Eksik yönlerini, olumsuz sonuçlarını ilaçlar üzerinde bile yan etkileri belirtilerek yazılır. Olumsuz sonuçlarını gizlemek etik kurallarına uymaz. iki. Daha önce yayımlanmış bilimsel çalışmalardan izin almadan ve atıf yapmadan alıntı yapmak. Evet, buna da biz hırsızlık veya e, intihal diyorlar bunu arkadaşlar. Bu da uygun bir şey değil. Başkasının yapmış olduğu çalışmaları sanki kendisininmiş gibi takdim etmek uygun bir şey değil. Üçüncüsü, insan ve hayvanlar üzerinde yapılan araştırmalarda deneklerin haklarını ihlal etmek. Evet, bu da uygun olan bir davranış değil arkadaşlar. Demek ki cevabımız Edirne olacak. İkinci soru, aşağıda doğrusal bir yolda hareket eden araca ait hız zaman grafiği verilmiştir. Araç sıfır dokuz saniye zaman aralığında x bir, üç on iki saniye zaman aralığında x iki büyüklüğünde yer değiştirmiştir. Buna göre oranları kaçtır diyor. Arkadaşlar, zaman grafiği altında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. sıfır dokuz saniye altında kalan alanımız bakın şurası. altı ile dokuz saniye arasında herhangi bir yer değiştirme söz konusu değil. Çünkü aracın hızı nedir? Sıfırdır burada. Hemen yer değiştirmeyi hesaplarsak şurada alanımız üç çarpı dörtten burada on iki ve pozitif yönde gittiği için artı. Zaman ekseninin üzerindeki yer değiştirme pozitiftir alan. Zaman ekseninin altında negatif yönde yer değiştirdiğini gösteriyoruz. Alanlar, bunlara dikkat ediyoruz. üç altı saniye aralığındaki yer değiştirme ise üç kere altı on sekiz. on sekiz de burada. dokuzun altı ile dokuz saniye aralığında herhangi bir yer değiştirme yok. Toplarsak arkadaşlar o zaman x birimiz otuz metre pozitif yönde yer değiştiriyor. Evet, x ikiye baktığımız zaman o da üç ile on ikinci saniye zaman aralığında mı? Hemen onu arkadaşlar bulursak üç ile on iki saniye zaman aralığında şu alanımız var. Bakın şurası yine on sekiz metre artı. Buradaki alanımız da var. Burası da hemen hesaplarsak üç kere iki, burası da eksi altı metre. Dolayısıyla üstte kalan alan pozitif, altta kalan alan negatif. Yer değiştirme ikisinin toplamıdır arkadaşlar. Alttakini eksi alacağız. x iki de on sekiz eksi altıdan o da on iki metre olur mu? Olur. Bunları oranlarsak x birin x iki oranı otuza on ikiymiş. altıya bölersek beş, altıya bölersek iki. Demek ki cevabımız beş bölü iki oluyor. Üçüncü soru, sürtünmesi yatay bir zeminde kütleleri dört kilogram ve iki kilogram olan K V L cisimlerine zemine paralel olacak şekilde sırasıyla on iki Newton ve altı Newton şiddetli kuvvetler uygulanıyor. Başlangıçta durmakta olan cisimler bu kuvvetler etkisinde üç saniye boyunca hareket ediyor. K L cisimlerin üzerinde harcanan ortalama güçleri sırasıyla P K P L olduğuna göre P K ve P L arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar güç ifadesi şuydu. P eşittir yapılan iş bölü geçen süreydi. E, pekala aynı süre mi geçmiş her ikisi için de süreler aynı. O zaman güçler otomatikman e, yapılan işlerle doğru orantı olacak. Yapılan işimiz ise W eşittir Uygulanan kuvvet çarpı kuvvet doğrusunda alınan yol. Kuvvetlerimiz belli. Alınan yolları da arkadaşlar duruştan harekete geçen cisimlerin ivmelerini bir bulalım bakalım. K cisminin kütlesi ne kadardı? dört kilogramdı. Buna ne kadar kuvvet uygulanıyordu? on iki Newton. Bunun ivmesi F net kuvvet on iki eşittir kütlesi dört çarpı A K dersek buradan A K'nın ivmesi üç metre bölü saniyenin karesi çıktı. Aynı şekilde arkadaşlar L'ninkini de yapıyorum bakın. L'nin kütlesi ne kadardı? iki kadardı. Uygulanan kuvvette altı Newton'du. Ona F net eşittir M A'dan buradan A L'yi çektiğimizde altı bölü ikiden o da arkadaşlar üç metre bölü saniye kare çıkıyor. Evet, her iki cisimde ivmeleri aynı mı? Her iki cisimde duruştan harekete mi geçiyor? O zaman şu formüle göre, yani bir bölü iki A T kare formüle göre zamanlar aynı, ivmeler aynı, aldıkları yollar da aynı. O zaman yapılan işler arkadaşlar alınan yollar aynıysa kuvvetlerle doğru orantılı. Yani bizim güçler kısaca geldi dayandı kuvvetlerle doğru orantılı. Burada F K, P K bununla orantılı. P L de arkadaşlar F L ile orantılı çünkü e, yapılan işlerde X'ler de aynı. Onlar da sadeleşecek, götürecek. Demek ki bunların oranı otomatikmen eşit olacak. Kuvvetler on iki bölü neydi? altı. Buradan sonuç ne çıkıyor? P K'nın P L oranı iki çıkıyor. P K bölü P L oranı iki. Buradan P K'yı çektiğimiz zaman iki P L çıkar. Demek ki cevabımız Denizli olacak. Dördüncü soru, şekildeki özdeş dirençler ve ideal ölçü aletleri ile kurulan devrede üreticinin iç direnci önemsizdir. Buna göre anahtar kapatılırsa voltmetre ve ampermetrede okunan değerler nasıl değişir? Evet, baktığımız zaman arkadaşlar ampermetremiz buradaki dirence seri bağlanmış. Anahtarı kapatmadan önceki duruma bakıyoruz. Akım buradan çıkar şekilde gelir. Voltmetre üzerinden akım geçmez. Aynen devam eder. Sonra bakıyoruz ampermetre üzerinden geçecek. Çünkü ampermetre bu direnci kısa devre yapıyor arkadaşlar. Bu ampermetre üzerinden de geçip devreyi tamamlayacak. Bakın burada şu çok önemli. Ampermetre üzerinden akım geçer. İç direnci sıfırdır. Dolayısıyla bu direnç kısa devre oluyor. Anahtarı kapatsak ne olacak ki? Değişen bir şey olur mu? O da kısa devre olur arkadaşlar. Çünkü yine aynı yolu takip edecek. Bakın buradan çıkan, bakın kırmızıyla bir daha gösteriyorum. Anahtarı kapattıktan sonra da gelecek. Aynı ampermetre üzerinden geçip yoluna devam edecek. Yani hem bu direnç anahtarı kapatsak hem bu direnç kısa devre oluyor. Değişen hiçbir şey olmuyor. O yüzden hem e, voltmetre hem de A bir A iki ampermetrelerin gösterdiği değerlerde herhangi bir değişme olmaz. Çünkü A iki ampermetresi her iki direnci de kısa devre yapıyor. Beşinci soru, dış manyetik alanın sıfır olduğu bir ortamda yatay zemine yerleştirilen K, L ve M pusulaları şekildeki bir dengededir. Kesikli çizgilerle belirtilen alana dışarıdan getirilen bir çubuk mıknatısının kutupları şekilde gösterildiği biçimde yerleştirildiğinde K, L ve M pusulaların denge durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Arkadaşlar bu pusulayı getirip buraya yerleştirdiğimizde bakın en ucu bu taraf. Manyetik alan çizgileri pusula neydi? N'den çıkıp şöyle şekilde manyetik alan çizgileri N'den S'e doğru. Şimdi pusulayı yerleştirdiğimizde de manyetik alan çizgilerine teğet olacak şekilde N, N ucu manyetik alan yönünde olacak. Mesela bu pusulamız şurada olmuş olsaydı pusulanın N ucu bu tarafa bakacaktı, S'ye doğru. S ucu da N ucuna doğru bakacak şekilde kalırdı. Buradaki pusulamız da bakın şu uçtaki pusulamız da S ucu N'ye bakacak, N ucu öbür tarafa bakacak. Bakıyoruz şıklarımıza, şimdi dikkatli bakalım. S ucu N ucuna bakmış. Evet, bu doğru kalır. Ee, şurada zaten söylemiştik, bakın N ucu sola bakacak. N ucu bu tarafta mı? Evet. S ucu N'ye bakmış. Doğru. Bu da doğru. Ee, S ucuna da N kutbu bakacak. Aynen bu da doğru. Demek ki cevabımız Adana. Diğerlerine hiç bakmaya gerek yok. Bir kere şurası S, bu S'ye bakacak şekilde kalmaz. Ee, şu N, N'e bakacak, N tarafına bakacak şekilde olmaz. Sonra yine S, S'ye bakmaz. Bu şekilde bu böyle dimdik kalamaz. Altıncı soru, aşağıda su dolu bir dalga leğeninin derinlikleri farklı K, L ve M bölümlerinde periyodik doğrusal bir su dalgasının izlediği yolun üstten görünüşü verilmiştir. Buna göre dalganın K, L, M bölümlerindeki hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Evet arkadaşlar, dalgaların hızları derinliğe bağlıydı. Derinlik arttıkça hızlar da artardı. Bu tip sorularda şöyle yapmakta yarar var. Dalgamızı getiriyoruz. Sanki hiç kırılmamış gibi şöyle çiziyoruz. Normalde diğer ortama geçen dalgalara bakın. Şunlara baktığımızda doğrultuları ne olmuş o dalgaların? Değişmiş. Arkadaşlar doğrultu şöyle. Bakın. Şimdi mavi renk hiç kırılmamış olsaydı diğer doğrultuyla aynı olacaktı. K ortamındakiyle aynı. Ama kırmızı bakın şu şekilde, şu şekilde gitmiş. Doğrultu değiştirmiş. Geride mi kalmış? K ortamından L ortamına geçerken geride kalmış oluyor dalgalar. Bakın geçenler geride kalıyor. Şöyle de çizebiliriz orayı. Bakın şöyle yapalım. Şurası şöyle biraz büyük çizeyim ki fark etmemiz kolay olsun. Şunu kesikli çiziyorum şurayı. Şöyle kesikli. Diğer ortama geçen dalgalarımız arkadaşlar ne yapmış? Şunu şöyle çizeyim. Bakın şöyle düz hale gelmişler. Yani şu şekilde gidiyorlar onlar. Şöyle şöyle. Ee, kesikli çizgi şeklinden geriye kalmış bu. Geriye kaldığına göre yavaşlamış oluyor. Yavaşlıyor. Demek ki K ortamından L ortamına geçerken yavaşlıyor. Derinlik olarak H, K, H, L ortamından daha büyük diyoruz. Gelelim L'den M'ye geçerken. L'den M'ye geçerken gelen dalgalarımızın ilerleme doğrusunu şöyle yap, çiziyorum yine bakın şu şekilde çizdim. Şu şekilde biraz daha büyük çizeyim. Diğer ortama geçen dalgalarımız şu şekilde mi oluyor? Bakın şu şekilde. O zaman şu dalgamız bizim öyle değil de nasıl olması lazımmış? Hemen çizersem bakın şu şekilde olması gerekiyormuş. Bakın şöyle olması gerekiyor. Oraya geçenler de geride kalıyor mu? Evet, geride kalmış oluyor. Demek ki burası da sığ. Kime göre sığ?
L ortamına göre sığ. O zaman en sığ ortam M ortam oluyor. O zaman derinlik olarak H L'de H M'den büyüktü. Derin olan yerde hız büyük müydü? Evet, bize hızlarını sıralayın demiş. O zaman K ortamında en büyük, M ortamında en küçük olacak. K, L, M şeklinde olacak. O da Edirne oluyor. Evet, bu soruyu ışığın kırılmasına benzetebiliriz. Şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle bir normal çizerseniz bakın. Gelen dalgaların ilerleme doğrusunu ışığın ışık gibi düşünürseniz şurası gelme açısı oluyor. Şurası da kırılma açısı. K ortamından L ortamına gelen dalgalarımız ilerleme doğrusu normale yaklaşarak mı kırılmış? Evet. O zaman normale yaklaşarak kırılmışsa hızı yavaşlamıştır. Açı küçülüyor, hız da küçülüyor demektir. Demek ki K ortamındaki hız L ortamındaki hızdan büyüktür. Sonra buraya bir normal çiziyorum. Bakın arkadaşlar, şu doğrultuya bir normal çiziyorum. Bakın şurası gelme açısı L ortamından e, M ortamına geçen dalgalarda şu açımız, onu da şöyle gösterelim bakın. Şu açımız küçülmüş. Yine mi normale yaklaşmış? Bakın normale yaklaşmış. O zaman normal yaklaşınca açı küçüldükçe hız da küçülür. M ortamında hız en küçüktür. O zaman V M diyoruz. Bakın bu şekilde de çözülebilir bu soru. Yedinci soru, şekildeki sistemde perde üzerinde yer alan O noktası özdeş I şiddetli noktasal ışık kaynaklarının bulunduğu çembersel yörüngenin merkezindedir. Buna göre K, L ve M noktasal kaynaklarından her birinin O noktası civarında ayrı ayrı meydana getirdiği aydınlanma şiddetleri E K, E L ve E M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Evet, kaynaklarımızın özdeş olduklarını söylüyor arkadaşlar. Her birinin ayrı ayrı. Işık kaynağı L noktasındayken buraya en dik, yani O noktası yüzeye en dik olan kısım burası. Uzaklıklar yarıçapa eşit olduğu için eşit. Bizim aydınlanma şiddetinin formülü E eşittir malum I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Buradaki alfa yüzey normal ile yapılan açıydı. Arkadaşlar yani bu açı çok da önemli değil. Burada açıya çok girmeyeceğiz. Sadece o yüzeye en dik kim geliyorsa, çünkü mesafeler hepsinde de R, yani şu D'ler R olacak. R kare daha doğrusu. R'lerimiz aynı. Peki en dik kim geliyor? L noktasındaki kaynaktan geliyor. O zaman ışık şiddeti en büyük L noktasındaki kaynaktaki olur. Sonra kim dik geliyor? Bakıyoruz alfa ve beta. Alfa büyük beta. Şu açı büyükse bizim için normal yapılan şu açı daha dik geliyor bakın. Şuradan gelen, yani M noktasından gelen daha dik geliyor. O zaman ikinci aydınlanma şiddeti M. En yatık gelen arkadaşlar K noktasından geliyor. En az aydınlatan da O olur K noktasında. Bunu tabii şöyle de düşünebilirsiniz. Güneş tam tepe noktasındayken yeryüzünü çok aydınlatır. Biraz yatıkken, yani ışınlar yatık gelirken daha az aydınlatır gibi düşünebilirsiniz. Daha kolay anlaşılabilir. Demek ki L M K hangisi? L M K Ceyhan olacak diyoruz. E B A on ikinci T Y T fizik sorularının çözümü bu şekilde arkadaşlar. Videomuzun faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız. İyi günler, sağlıcakla kalın.